Biz Demas Makina'da tamamen tekstil makineler üretiyoruz. Tekstil sektörüne yönelik hizmet veriyoruz. Bunların yaklaşık yüzde yetmişini ihraç ediyoruz tabii ki. Şu anda Türkiye'de tekstil makine sektörü çok hareketli ve çok canlı. Çünkü dünya üzerinde tekstil makinesi almak isteyen firmalar ya Uzak Doğu'yu tercih ediyor ya Avrupa'yı tercih ediyor. Fakat Türkiye'de son yıllarda kullandığı komponentlerin kalitesiyle, yaptığı Ar-Ge yatırımlarıyla makine sektöründe çok bir gelişme gösterdi. Biz de bu gelişmeye ayak uydurmaya çalışan firmalardan biriyiz. Bizim ürettiğimiz makineler tekstil sektörünün final bölümündeki kumaşların işlemlerini yapıyor. Ağırlıklı kalite kontrol makineleri üretiyoruz. Üretilen bir kumaşın tamamen metrajının ölçülmesi, hatasının olup olmadığının kontrol edilmesi bizim makinalarımız tarafından sağlanıyor. Aynı zamanda o kumaşı katlayıp veya rulo haline getirip sardıktan sonra bir de ambalajlama sürecimiz var. O kumaşın, o rulonun veya o tamburun daha sağlıklı sevk edilebilmesi için ambalajlanması gerekiyor. Şu son yıllarda da ambalajlama, paketleme ve hat kurma makinalarını çoğunlukla üretiyoruz. Türkiye'de iş yapan insanların aslında bu tarz şoklara karşı ciddi bir duyarlılığı var. Kendilerini de bu konuda geliştirdiler aslında. Çünkü çok ciddi döviz hareketleri oluyor. Ama firmalar kendi düzeyinde, mesela biz ağırlıklı olarak döviz kurundan çok etkilenmememiz için tükettiğimiz ürünleri, özellikle ithal edilen ürünleri, hazır malzemeleri toplu olarak alıyoruz. Önceden yıl bazında, yıl başında veya işte belli aralıklarla üç ayda bir anlaşmalarımızı yapıyoruz firmalarla. Bunun üzerinden alıyoruz. Tabii ki bundan da nakit alıyoruz. Bu tarz şoklardan etkilenmemek için firmaların kendi öz sermayeleriyle iş yapması gerekiyor. Biz buna inanıyoruz. Çünkü bu korona süreci de biraz bize bunu öğretti. Hep böyle insanlar işte biraz daha krediyle veya işte dış finans kaynaklarını kullanarak iş yapıyorlardı. Ama korona sürecinde birdenbire işlerin azalması bu tarz borçlanmış olan firmaları çok zora soktu. Bu da bize öğretti ki evet, her firmanın kendi öz sermayesiyle iş yapması gerektiğini, daha temkinli adım atarak önünü görerek gitmesi gerektiğini öğretti. Haliyle biz de bu tarz şoklardan etkilenmemek için alımlarımızı önceden yapıyoruz ve nakit satmaya çalışıyoruz. Tekstil makine sektörü şu anda tamamen teknik tekstil bölümüne kaymakta. Yani milyon metre kumaş üretmek yerine daha teknik bir kumaşı daha katma değerli hale getirip satmak şu andaki tekstil firmaların amacı. Biz de onların o ihtiyaçlarına yönelik olarak makine üretmeye çalışıyoruz. Artık alışılmışın dışında, yani sıradan makinelerin dışında biz üretim yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili de çeşitli Ar-Ge çalışmalarımız var. Özellikle kumaş kesim ve kumaş dilimleme konusunda ultrasonik teknolojisini çok yoğun kullanıyoruz şu anda. Ayrıca lazer teknolojisi teknolojisini kullanarak da kumaşlara kesme, dilimleme ve şekillendirme işlemlerini yapmaya çalışıyoruz. Yoğun ve hızlı bir şekilde de iki bin yirmi üç İTMA Milano fuarımıza hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.
Hemen indir, önce sen öğren. sosyal T V nokta com nokta tr.